Hepinize merhaba canlar. Bugün hazır puanlar açıklanmaya başlayacakken, çok az bir zaman kalmışken dedim ki tercih sırasında nelere dikkat edilmeli? Ben nelere dikkat ettim ya da etmeliydim, keşke etseydim dediğim şeyleri sizinle paylaşacağım. İçeceklerinizi kapın gelin. Başlayalım. Önüme notlar aldım. Okuldan, sınıftan arkadaşlarıma, eski arkadaşlarıma da sordum. Eksik bıraktığım, sizin bence buna da değin dediğiniz bir şey var mı diye. Hepsinden fikirlerimi aldım. Ve hazırım. Başlıyorum. Yani yaklaşık bir 20 madde kadar bir şey var ama bazıları birbirleriyle çok alakalı. O yüzden madde madde gitmek yerine bence şöyle yapın, bence böyle yapın diye gideceğim. Çünkü çok birbirleriyle alakalı şeyler var. Öncelikle umarım hepiniz istediğiniz gibi bir YKS geçirmişsinizdir. Ama şunu her zaman unutmayın. Uzun zamandır istediğiniz bir bölüm aslında sizin yapmak istediğiniz meslek olmayabiliyor. Ben kendimden örnek vereyim mesela. Ben bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisliği istiyordum. Ama hatta bütün tercih listemin yaklaşık 10-12 tane falan bilgisayar ve yazılım vardı. Hiçbiri tutmadı. Hiçbiri. Yani %100 o tutmazsa bu tutar diye yazdığım hiçbir şey tutmadı. Ve bir tanecik mekatronik mühendisliği yazmıştım. Sadece bir tane. Ve yazdığımı da unutmuştum. O çıktı. Çok üzüldüm. Mahvoldum, kahroldum. Ama şu anda iyi ki tutmuş diyorum. Çünkü ben kodlama dersi de gördüm. Yazılım gördüm. Benim ömür boyu yapmak istediğim bir meslek değilmiş yazılım ya da bilgisayar. Ben sadece onu hobi olarak yapmayı seviyormuşum. Yani ömür boyu kabul edebileceğim bir meslek değilmiş. Minimum ses için. <laughs> Camları kapattım, geri geldim. Ne diyordum? Çok uzun süredir istediğiniz bölüm olabilir, hayaliniz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama diğer bölümlere de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Tahminimce hepinizin bir üniversite isteği vardır. İşte ne bileyim İzmir, ODTÜ, İTÜ, İstanbul. Böyle istekleriniz ya da ne bileyim hayalleriniz vardır. Tabii ki de çok güzel üniversiteler. Hiçbirine tek bir lafım yok. Olamaz da. Ama yeni üniversiteler de artık eskisi kadar kötü değiller. Ben mesela kendi bölümüm ilk defa orada açılıyordu. İlk biz olacaktık İngilizce olarak. Ona rağmen yazmıştım ve çok da hani köklü bir üniversite de değil. Çok uzun süredir de yok. Ama hangi üniversitenin size nasıl imkanlar getireceğini bilemezsiniz. Çok ön yargılı olmamanızı tavsiye ederim üniversite seçimlerinde. Üçüncü olarak bazı okulların mavi diploma veya o tür farklı diploma imkanları oluyor. Bunları araştırmanızı öneririm. Belki sizin ileride işinize yarayacak şeyler olabilir.
Diploma demişken İngilizce bölümler için ya da yabancı dil bölümler için söylüyorum. Ben İngilizce okuyorum bölümümü ve üniversitelerde %100 ve %30 tarzında yabancı dil ayrımları var. %30 bir bölüm yazıyorsanız diplomanızda ne yazacağını bilmeniz bence tercih açısından size yardımcı olacaktır. Dördüncü olarak benim az kalsın müzdarip olacağım bir konu: tercih bursu. Eğer işte %100 değil de ücretli, ne bileyim %50, %25 tarzında bir bölüm yazacaksanız tercih bursu diye bir şey var biliyorsunuz ki işte ilk 5 ya da ne bileyim böyle her üniversitenin farklı şeyleri olabiliyor. Bazı üniversiteler işte ilk 5'in içerisinden bir tane bizi yaz, 10. tercihini bile tutsa size burs vereceğiz diyorlar. Bazı üniversite ilk 5'in hepsinde ben olacağım diyor. Bazıları öyle bir şey demiyor. Bunları iyi araştırmak gerekiyor. Diğer bir tavsiyem işte pilotaj, denizcilik gibi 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 bölümler için. Böyle bölümler kendi içlerinde de şartlara bürünüyorlar. Yani siz onu atıyorum tercih olarak yazdınız. Kabin hizmetleri olabilir, pilotaj olabilir, deniz olabilir. Bu tür bölümlerde siz onu yazsanız da kazansanız da içinde sağlaması gerektiği şartlar var. Ne bileyim işte kilo olabilir, boy olabilir, ayak numarasına bile takılan bölümler var. Siz onu tercih listenizde YKS olarak, YÖK olarak kazanmış olsanız bile maalesef giremeyebiliyorsunuz. Ve bu sizin öbür seneye puanınızın düşmesine sebep oluyor. Eğer bu tür kendi içinde ön koşulları olabilecek bölümler tercih etmeyi düşünüyorsanız her üniversitenin kendi koşulları oluyor. Bunları da kendi sitelerinden araştırmanızı öneririm. Tercih bursu maddesinde söylemeye atladığım bir şey daha var. Eğer böyle ücret vereceğiniz bölümler yazacaksanız ücret artışlarını göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Maalesef ekonomiyle alakalı verebileceğimiz miktarlar herkesin değişiyor ve hiç tahmin etmeyeceğiniz şekilde artışların olabileceğini unutmamanız lazım. Şimdi biraz daha okulların içine girmek istiyorum. Yabancı dil şeklinde okuyacak olan arkadaşlarımız için birazcık konuşacağım. Ben de dediğim gibi <laughs> 5. kere falan söylüyorum bu videoda. İngilizce okuyorum bölümümü. Bir sene İngilizce hazırlık aldım. Bu sene birinci sınıfı bitirdim ve şimdi ikinci sınıfa geçiyorum. İngilizce hazırlık her bölüm, her üniversitenin çok farklı. Kimileri İngilizce hazırlığı bitirdikten sonra sonunda farklı sınavlar yapıyor. Mesela benim bir arkadaşım var. İngilizce hazırlığı 100'le bile bitirmiş olsa TOEFL'a girmesi gerekiyormuş. TOEFL'ı aldığı TOEFL puanı işte atıyorum tamamen sayıları sallıyorum. 80'in üzerinde değilse İngilizce hazırlığı bir daha alması gerekiyor falan. Yani İngilizce hazırlık da kolay bir şey değil maalesef.
Çok özür dilerim. İngilizce hazırlık kolay bir şey değil. Ha, kolay geçen üniversiteler var mı? Var. Öyle arkadaşlarım da var. Yani ben inek gibi makale yazdığım, videolar çektiğim, yazılar yazdığım dönemde arkadaşım sadece 2 tane sınava girip çıktığı üniversiteler var. Siz hangisini kabul edebilirsiniz, hangisini de yapabilirsiniz, hangisinin eğitimi size göre bunu da araştırmak gerekiyor eğer yabancı dil yazacaksanız. Diğer bir maddemiz kulüpler ve kampüs. Herkesin üniversiteden beklentisi çok farklıdır. Açıkçası ben işte aman aman bir işte ne bileyim şu kadar kulüp olsun, şu kulübe gireyim, şu kulübe üye olayım falan tarzında bir kafada değildim. Hala da <laughs> değilim. Ama bildiğim kadarıyla çok fazla arkadaşım kulüp olmasını istediği okulları yazdı. Yani kulüplerinin çok olduğu okulları yazdı. Herkesin kendi tercihi tabii ki. Tabii ki her okulda kulüp vardır. Ama o kulübün olması o kulübün çalıştığı ve mevcut şekilde aktif olduğu anlamına gelmiyor. Bunu unutmayın. Eğer bir okulu yazmayı düşünüyorsanız ve kulüp de olsun istiyorsanız okul sitesinde genelde kulüpler yazar. O kulüplerin işte okul ve kulübün adı şeklinde Instagram'da ya da ne bileyim internet üzerinden araştırırsanız aktif olup olmadığını anlayabilirsiniz. En azından hayal kırıklığı yaşamazsınız. Kampüs herkes için farklı önemler taşıyor. Ben de kampüs çok seven bir insanım ama ne bileyim hani hiçbir zaman kampüsü olsun diye de ne bileyim İstanbul Üniversitesi'ni kazanmak gibi bir şeyim olmadı. Tamamen isimleri atıyorum bu arada. Hiçbir yerde de boklamıyorum. Ama tabii ki de insan çim istiyor. Ne bileyim oturacak bir bank istiyor. Tabii ki de çok haklısınız. Diğer bir madde Erasmus, Erasmus Plus. Her okulda neredeyse artık Erasmus var. Ama Erasmus'a gönderdikleri okullar ve ülkeler farklı oluyor. Çünkü her okul her yurt dışıyla, her okulla anlaşmalı olamıyorlar. İşte aynı sayıda öğrenci göndermiyorlar. Bazı okullar 10 kişi Erasmus'u gönderiyor. Bazı okullar 5 kişi, bazı okullar 20 kişi. Bunu da araştırmak gerekiyor eğer Erasmus düşünceniz varsa. Bu da önemli bir kriter bence. Gelelim akademik kadroya. Genelde çoğu üniversitenin akademik kadro sekmesinde, web sitesinde hocaların CV'leri yanlarında bulunuyor artık. Oralara bakarak hocalarınız hakkında ya da okulunuzun genel akademik kadrosu hakkında biraz bilgi edinebilirsiniz. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta o hoca, atıyorum A hocası size derse gelmeyecek olsa bile bir şekilde bir yerden bir iletişime geçiliyor. Hiç alakasız bölümlerin hocalarıyla nasıl diyeyim, proje yapma imkanınız olabiliyor ya da ne bileyim bir dersine girecek olabiliyorsunuz. Çünkü seçmeli dersler de var. Çok alakasız şeyler yapabiliyorsunuz. O yüzden akademik kadroya ve hocaların CV'lerine bakmak çok önemli. Olur da web sitesinde CV göremezseniz LinkedIn'den vesaire bulmak da tabii ki çok kolay. Gelelim laboratuvar imkanlarına.
Okuyacağınız bölüme göre çok değişiyor. Sağlık okuyan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla gidip gezmek ya da ne bileyim öğrencilerden, eski öğrencilerinden ya da şu an mevcut olan öğrencilerden laboratuvar yorumları almak daha sağlıklı oluyor. Çünkü o laboratuvar orada, tamam fotoğraflardan görüyorsunuz ama malzemeleri var mı bilmiyorsunuz. Ya da ne bileyim hocalar size o laboratuvarda ders işletiyor mu bilmiyorsunuz. Genelde öğrencilere yazmak çok daha efektif oluyor. Kütüphane kesinlikle çok önemli. Çünkü isteseniz de istemeseniz de o kütüphaneye gireceksiniz. Yani çalışmak için bir alana ihtiyacınız var. Veya kütüphanenizde yeterli masa yoksa ya da yeterli imkan yoksa, yeterli kitap yoksa, yeterli dijital destek yoksa bir şekilde patlıyorsunuz. Hayat size daha zor hale geliyor. Bunları da araştırıp gitmek gerekiyor. Yemekhane. Devlet okullarında bu çok geçerli değil. Tamam, yemekler kötü diyenler oluyor, bilmem ne oluyor ama ucuz da olsa yemek yiyebiliyorlar. Ama özel okullarda artık bu böyle değil maalesef. Yemek fiyatları aldı başını gidiyor. Yemekhaneniz var mı? Kantininiz var mı? Ya da ne bileyim okulun içinde bir kafe olur, bir şey olur ya da okulun yakını olur. Ya da ne bileyim yemekhane ne kadar? Geçen sene ne kadarmış? Genelde ne kadar zam oluyor? İnsanlar o yemekleri beğeniyorlar mı? Bunlar da genelde önemli oluyor. Yaz okulu. Bu gerçekten çok önemli bir detay. Çünkü birinci sınıfta bile derslerden kalabiliyorsunuz. Bazı dersler alttan alınmıyorlar. Çünkü ertesi yıl alacağınız dersler için o dersi vermeniz gerekebiliyor. Bunlara ön koşullu dersler deniyor. Ön koşullu ders olduysa eğer o kaldığınız ders birazcık sıkıntı oluyor ve yaz okulu imkanı sağlayan okullar var. Her okulda yaz okulu yok maalesef. Her okul koşullu ders sunmuyor. Ya da bir anda o dersin koşulu değişebiliyor. Yani mesela normalde fizik 2'yi alabilmek için fizik 1'i vermek gerekiyor çoğu okulda. Ama bazı okullar bazı dönemlerde bu koşulları kaldırabiliyorlar. Vesaire vesaire vesaire. Yaz okulu ücretli, ücretsiz, ne bileyim ders ücretli, direkt kendi ücretli falan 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 böyle ayrılabiliyor. Bunları da araştırmak önemli. Gelelim çap ve yandala. Çap ve yandal imkanları çoğu okulda genelde aynı oluyor. Ama eğer okulunuzdaki bölümler diğer üniversitelere göre fazla ya da azsa sizin yapabileceğiniz çap ve yan bölümler değişiyorlar. Spesifik olarak üzerinde duramayacağım ama sadece atlanmaması gereken bir konuyla geliyorum şu anda. Burs kesilme ya da dönem uzatma.
%100 burslu olsanız bile burs kesilme imkanları çok önemli. İmkanları değil, burs kesilme şartları. <laughs> Okul uzatmaya da gelecek olursak, her okulun genelde verdiği uzatma süresi asıl okunacak yıl artı 2 yıldır. Yani ben sorduğumda hep öyleydi. Ama yine de değişebiliyor. Şey demeyin ya sanki daha üniversiteye gittim de alttan dersim kaldı uzatacağım. Bunu düşünerek gitmek gerekiyor. Çünkü alttan ders çok kolay kalan bir şey. Alttan ders demişken şimdi bazı okullar 2 vize bir final yapıyor. Bazı okullar bir vize bir final yapıyor. İki vize bir final yapan okullar çok farklı kurallara sahipler. Bir vize bir final yapanlar çok farklı ve aynı şekilde atıyorum bir vize bir final yapan A okuluyla B okulu aralarında çok büyük farklara da sahip oluyorlar. Ne açıdan? Not açısından. Şimdi çok can alıcı bir noktaya değineceğimi düşünüyorum. Çan çok önemli bence. Çan olmayan arkadaşlarımı biliyorum. Geçmek için kendilerini yırtıyorlar. Buraya nereden geldim? Geçme notu diye bir şey var. Sen vizeden yüzde alsan mesela bizde çan olan bir dersten eğer finalinden 40 alamazsan, istiyorsan vizen 100 olsun, geçemezsin. Kalırsın o dersten. Böyle şeyler olabiliyor. Bunları araştırmak sizi yıl içinde ya da okuyacağınız yıllar içinde ne kadar zorlayacak size böyle bir öngörü sağlar. TÜBİTAK, Teknofest gibi proje imkanları. Okul tercih etmek istediğiniz okul kaç defa girmiş ya da ne kadar başarılı olmuş ya da siz yapmak isteseniz buna destek verecek mi? Her bölümde olmasa da önemli bir kriter olduğunu düşünüyorum. Yol ve vesait. Benim bir arkadaşım var, İkra. Kaç vesait geliyor kız? 4 vesait falan geliyor ve gerçekten bir yerden sonra ölüm gibi olabiliyor. Her insan aynı değildir. Bazıları o yoldan hiç gocunmazlar. Ya Kocaeli'nden İstanbul'a gelenler var her gün. Ama bazı insanlar da o toplu taşımada bunalırlar. Ve bu sizin okul hayatınızı çok kötü etkiler. Atıyorum A üniversitesine ya da B üniversitesine. İkisi arasında kaldınız. Birinde 4 vesait gidiyorsunuz, 2,5 saat. Birinde 3 vesait gidiyorsunuz, 2 saat. Size hangisi daha kolay geliyorsa onu önce yazmalısınız. Çok önemli bir detay. Okullar taşınabiliyor mu? Taşınabiliyor. Ama sizinle de taşınmayacakmış gibi plan yapın diyeyim. Bu saydığım her şeyi en objektif şekilde bulabileceğiniz, objektif mi? Objektif şekilde bulabileceğiniz yeri söylüyorum şimdi size. Son madde bu. Öğrenci yorumları. Tercih günlerine gidin. Tercih günlerinde okulları gezin. Okulların imkanlarını dinleyin. Orada genelde burs kesilme imkanları, işte laboratuvar imkanları, o imkanları, bu imkanları, her şeyi veriyorlar.
Tercih günleri gerçekten çok önemli günler. Ama ve lakin eğer oturduğunuz şehir dışında bir yerden tercih yapacaksanız ya da o okula gitmeye vaktiniz kalmayacaksa dediğim gibi Instagram'dan o okulun öğrencilerine ulaşabilirsiniz. Sizi yargılamaz, kimse bu ne diyor demez. Ben demedim diyen hiçbir arkadaşım da olmadı. Sadece düzgün girmeyi bilin konuya. Çok konuştum, hiç susmadım. Umarım yardımcı olabildiğim bir video olmuştur. Çok da uzun oldu. Ama her şeye olabildiğince değinmek istedim. Çünkü önemli şeyler. Bazıları size böyle önemsiz gelmiş olabilir ama en azından aklınızın ucunda bulunsun. Ha, böyle bir şey de vardı diyebilin diye aklıma gelen her şeyi yazdım ve söyledim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Aklınıza takılan bir soru olursa bana istediğiniz her yerden <laughs> ulaşabilirsiniz. Bu şekilde Instagram'ımı da aşağı bırakacağım. Instagram hesabı da açtım. TikTok'umu da bırakacağım. TikTok'um da var. Buradan da yorumlar üzerinden de sorabilirsiniz. Bu şekilde sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz ve umarım tercih döneminiz çok güzel geçer. Çok öpüyorum sizleri. Görüşürüz canlar.